Tabii bizim hayallere ne olacak acaba? Şu evlilik hayallerine. Çok güzelsin bugün.
Bom bom bili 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 bom.
Sen nereden biliyorsun bu şarkıyı?
Cehennemin dibine de saklasan sana kızını bulacağım demiştim Arzu.
Kartal işin bahanesi. Delilleri toplamaya gittiler. Bütün delilleri toplayınca da gelip bizi burada paketleyecekler.
Arzu Hanım, gidemezsiniz. Buradan dışarı çıkamazsınız.
Aramızdaki güven ilişkisine zarar veriyorsun.
Bazı şeyler bizden daha büyük.
Dilim varmıyor söylemeye ama bence o.
Kefaret yeni bölümüyle pazar akşamı Fox'ta. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.